Of of, bugün Enes hiç para kazanamayacağız. Baksana hastanemize hiç kimse gelmiyor kardeşim.
Aynen fakir, ne yapacaksın sen de hasta yatağında?
Ne yapayım oğlum, birazcık dinleneyim. Eğer hasta gelirse sen beni uyandırırsın, tamam mı kardeşim?
Tamam fakir, tamam aşağıda zaten maşa bekliyor. Gelen hastayı zaten kaydeder bize gönderir. Ama kardeşim şansımıza şu aralar kimse ne hasta oluyor, ne bir yerini kırıyor, ne de hastaneye gelmek için bir sebep buluyor.
Of aynen ya. Keşke birisi böyle bir ayağını burksa da veya bir şey olsa da buraya gelse ya.
Seni sonunda yakaladım pislik. Gel buraya şimdi Herobrine'a. Şimdi sana Herobrine neymiş ve nasıl yok edermiş göstereceğim.
Gel buraya.
Al bakalım.
Al şunu.
Hareket.
Sonunda yendim. Cehennemden aldığım şeytani gücü Herobrine'i yendi.
Allah, ne oluyor be?
Oha fakir, hastane üstüne meteor düştü.
Ne? Meteor mu? <gasps> Aa, oğlum bu ne? Oğlum gökyüzü. Aa, buradaki de kim? Bu Herobrine.
Yardım et, bedenimden çıkmama, ruhumu çıkarmama yardım.
Anam, fakir Herobrine kaç kaç kaç.
Dur oğlum, dur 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 dur. Şöyle bir dokunsam ne olur ki? Ne yapmam gerekiyor? Ne dedi?
Fakir sanırım ruhumu çıkması için yardım et dedi.
Ne yapayım? Dur önce şunu bir aşağı indirmeye çalışalım. Oo.
<laughs> Canlı birisi bana dokundu. Artık tekrardan gücümü topladım. <laughs> Artık bu bedeni terk edebilirim. Bana bir şeyler oldu.
Anam fakir.
İşte bu. Bedenimden ayrıldım. Şimdi yedek bedenlerime gideceğim. Herobrine dünyasına.
Anam nereye git? Aa, Herobrine fakire dön. Fakir? Ana. Bir kalbini dinleyeyim. Ha, nefes alıyor. Dur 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 dur. Hadi bakalım bir elektroşokla kendine getireyim ben arkadaşlar. Al bakalım. Al bakalım.
Oğlum ne oldu be?
Fakir uyandı sonunda.
Ay oğlum ya. Ay her tarafı böyle kıvılcım. Ay içim bir garip oldu.
Kardeşim bir sürü volt elektrik yedi daha yeni.
Niye?
Bayıldın çünkü Herobrine'e dokunun.
Aa bu ne?
Kardeşim gördüğün gibi Herobrine'e dokundun. Herobrine ruhundan çıktı. Yerine senin bedenini koydu.
Hı? Oğlum benden iki tane nasıl olacak ya? Çok saçma. Enes eli Allah!
Abo ne oluyor sana? Kardeşim dökülüyorsun.
Aynen Enes, neler oluyor?
Allah Enes ayağı. Aa! Oğlum ayağım da gitti.
Ana oğlum ne oluyor sana? Yaprak döker gibi vücudundaki elini kolunu döküyorsun. Ne oluyor sana?
İyi bilmiyorum Enes, bilmiyorum.
Fakir.
Evet.
Kardeşim bayıldın. Ben de senin parçalarını tek tek buradaki sedyeye koydum. Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum oğlum, hareket ettiremiyorum.
Nasıl? Yani buradaki şimdi
Bilmiyor musun? Hayır.
Bir dakika. Şimdi.
Allah, ne yapıyorsun oğlum? Ne vuruyorsun be?
Ha? Acıdı mı?
He? Ne oldu oğlum, ne yapıyorsun?
Acımıyor mu oğlum?
Yo.
Kardeşim ayağına vuruyorum.
Yok oğlum ya, saçmalama, bir şey hissetmiyorum.
Bir dakika. Allah şunu.
Allah! Of, baş parmağıma çok fena vurdun Enes.
Allah. Ana. Fakir. Herobrine'in vücudu senin şu an onun yer değiştirmişsiniz lan.
Ne?
Allah! Hep istemiştim, şimdi ben doktor olacağım. <laughs> Kardeşim seni tekrardan ayağa kaldıracağım. Doktor Enes'e güvenebilirsiniz. Arkadaşlar kimler bana güveniyor bakalım. Fakirin buradaki Herobrine bedeniyle buradaki bedeni değiştirmemi istiyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara 5 yazın arkadaşlar. Eğer basmazsanız ben böyle bırakırım.
Arkadaşlar bırakmayın, Enes'in eline bırakmayın beni. <laughs> Beni tekrardan normale çevirsin lütfen.
<laughs> Aşağı bizim testere neredeydi ki?
Ay şuradaydı. Enes amca ne oldu?
Lazım verse. Hadi bakalım şimdi fakiri uyutalım. Ve Herobrine bedenindeki kolları, ayakları ve vücudunu buradaki doktor bedenine geçirelim. Çünkü buradaki bunların hiçbiri hissetmiyor fakir. Şimdi fakir uyuyacaksın, hemen şunu alalım. Ah tamamdır, fakir uyudu. Şimdi buradaki boş bedenden fakirin bütün uzuvlarını, ayaklarını, ellerini alacağım ve buraya yapıştıracağım. Öncelikle çıkarmam gerekiyor tek tek. Hop, hop, hop. Ah, sonunda indirdim ve onları da tek tek ayırdım. Şimdi bir tane kolunu alayım. Ah tamamdır, gördüğünüz gibi fakirin vücudu burada. Ve şimdi şunları atalım.
Ne oluyor?
Uyuman gerekiyor birazcık daha. Bekle, daha ameliyat bitmedi. Şimdi şunları şuraya hop şöyle bunu da yapalım. Tamamdır. Ay, sonunda bitirebildim.
Aa, Enes artık bitir artık. 12 saat sürdü. Aa, of, çok kötüyüm. Ne oluyor be?
Ha fakir.
Oha, sonunda hareket edebiliyorum.
Aynen fakir nasıl olmuş? Elleri kollarını hareket ettir bakayım.
Oğlum çok güzel. Bayağı iyi hem de ha.
Döndür bakayım kolunu.
Döndü. Oğlum ne oluyor? Oğlum bu birazcık fazla dönmüyor mu? Oo.
Aynen onu birazcık zayıf dikmiş olabilirim.
Of ya, neyse. İyi en azından şöyle. Ay, yağmuru da hiç sevmem ya. Ay, güzel, hızlı da koşuyorum. Keşke yağmur dursa ya. Ay, ay neyse. Ha? Aa, ne oluyor?
Be?
Evet abicim ablacım. Yanımda gördüğünüz katman kayasını kırana yanında görmüş olduğunuz bir sandık dolusu zümrüt vereceğim. Yapmanız gereken tek şey şu katman kayasını kırma. Aa, acaba katman kayası neyle kırılır?
Şapşal ölme, kıramaz. Şapşal ölme, hiçbir şekilde kırılmaz o.
Ne oluyor be burada? Ne oluyor?
Evet, bir tane gorilla çıktı önümüze. Abicim buradaki katman kayası kırarsan yanındaki sandık bedava oluyor. Kıramazsan sen bana para vereceksin.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Ay gözlerim bir garip oluyor. Aa, bunu mu kırmam gerekiyor?
Aynen abicim, kırman gerekiyor.
Sen gözlerine bir baktır, bir şeyler oluyor sana. Kırayım, deneyeyim mi? Ama katman kayası bu kırılma. O zaman deniyorum. Hadi ya Allah bismillah.
Evet kıramadı ama bir kere daha şans veriyorum. Hadi kırabilirsin.
Hadi. Hadi. Al.
Allah'ın hakkı üçtür. Hadi bir daha dene.
Hadi. Aa, bu ne? Oo, ne oluyor be? Uçuyorum ben. Herobrine güçleri. Ben bunu da alırım giderim. Oo, arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Sizce bu Herobrine güçlerimle neler yapayım hemen yorumlara yazın ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ekranda isimler görüyorsunuz. Bunlar örümcek ailemize katılan abone olan dostlarımız isimleri. Sizin de isminizi çıkması için abone olmanız yeterlidir. Sizin böyle Herobrine güçleriniz olsa arkadaşlar neler yapardınız yazın bakalım. Bir sonraki bölümde hepsini tek tek de yapalım.